Hoş geldiniz. Bültende Ne Var programımıza. Stüdyoda yerimizi aldık. Hafta içi oynanacak Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'ndeki 5. hafta karşılaşmalarından seçimlerimizi paylaşmak üzere buradayız. Stüdyoda bugün Bültende Ne Var'ın ilk konuğu mu Görkem?
İlk konu değil ama kendisi ilk kez burada.
Tamam işte yani o anlamda.
Evet.
Burada yeniyiz.
Tansu Gürsel bizlerle beraber ve Bültende Ne Var'da bugün Tansu Gürsel'le beraber Onurcan Özyurt yanımda, karşımda Görkem Candan, moderatörlük koltuğu yine bende.
Evet.
Hoş geldiniz bir kez daha.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Merhabalar.
Nereden başlayalım? Herhalde temsilcilerimizle başlayalım.
Evet, Fenerbahçe Rennes maçıyla başlayalım.
Bugün tabii ki Perşembe programına baktığımız zaman çok iddialı maçlar var. Temsilcilerimizin tamamı da iddialı. Fenerbahçe Rennes de herhalde haftanın maçı.
Evet, ya şimdi gruptan çıkma maçı diyebiliriz. Bu maçlar sonunda lider çıkma.
Lider çıkma maçı.
Son 16'ya kalan takım belli olabilir. Gönül ister tabii ki Fenerbahçe kazansın, işi bitirsin. Ama işi kolay değil çünkü Rennes de ligde son maçta galip gelerek penaltıdan attığı golle 12 maçtır kaybetmeyen bir Rennes olarak Fenerbahçe'nin karşısına çıkıyor. Lig 1 gibi bir ligde maç kaybetmemek kolay iş değil. Ama Fenerbahçe de formda. Yani Fenerbahçe çok önemli bir Başakşehir maçını galip bitirmeyi başardı. İyi de futbol oynadığını söyleyebiliriz. Yani Başakşehir karşısında ayakta kaldı Fenerbahçe. Hatta maçın son bölümünü bayağı bir üstün oynadı. Golden sonra bir tane net pozisyon verdi ama golü bulana kadar Fenerbahçe 0-0 iken çok daha üstün oynayan taraftı özellikle son 10-15 dakikada. Rennes karşısında Rennes çok tehlikeli bir takım. O Fenerbahçe'nin savunma yapısını ki ilk maçta da gördük ki iki kez aşmayı başardı.
Evet.
Bir anda yine gol ve goller bulabilir Rennes. O yüzden Fenerbahçe'nin çok dikkatli olması lazım. Ama seyirci desteğiyle de ateşli bir Fenerbahçe yine bence pozisyon verecektir diye düşünüyorum. Ben karşılıklı gol var tarafındayım mücadelede. Sanki gollü bir beraberlik havası var diye düşünüyorum ben.
Şimdi iki takım da 10 puanda.
Evet.
Fenerbahçe, Rennes. Sonraki hafta maçlarına baktığımız zaman Fenerbahçe Dinamo Kiev'le oynayacak. Rennes ise biraz daha kolay diyebileceğimiz bir maça çıkacak.
Kağıt üstünde diyelim ama.
Ve içeride.
Evet, Larnaca ile oynayacak.
Yani Dinamo Kiev'in de grupta tabii puanı olmaması belki de biraz daha kolay hale getiriyordur Fenerbahçe için. Yani
Ama yani o Lucescu, Dinamo Kiev işte bizimle olan ilişkileri falan hiç iyi değil.
tabii ilk maçtan gelen de bir problem olacak.
O yüzden orası zorlu geçecek gibi görünüyor.
Evet.
O yüzden yani Rennes de bir puana hayır demez bir oyun anlayışı olur mu?
Sanmıyorum, ben riske atacağını düşünmüyorum. Rennes kazanmak için sahada olur bence. Çünkü averaj ne olursa olsun Fenerbahçe son maçta lider girer berabere biterse. Rennes maçın belli bölümünde beraberlik onlardan riske girerse, hani oyun Fenerbahçe'nin tam hakimiyetine geçerse yine bir puan razı olurlar ama maçın başında bunu düşüneceğini zannetmiyorum. Ki Dinamo Kiev'in de belki hiç iddiası da kalmayabilir. Yani sonuçta bir konferans ligi iddiası var şu an. Ama Larnaca,
Ben oraya hiç bakmıyorum. Ben o taraftan bakmıyorum.
sen direkt Lucescu'nun her halükarda Fenerbahçe maçını daha çok ciddiye alacağını düşünüyorsun.
O basın toplantısında yaşananlar falan, onların hepsi birikmiştir.
Ama biraz Lucescu'nun gardı düştü bence.
Ya ama
Yani orada o konuda biraz Dinamo Kiev böyle kadro potansiyelini, o sezon başındaki halini bir şekilde yansıtamayacak.
bence de.
Benim düşüncem o.
Tabii tehlike burada şöyle bir tehlike olabilir. Beraberlik olduğu takdirde genel averaja bakılacağı için Rennes Larnaka'ya farklı bir skorla galip gelirse biraz Fenerbahçe'nin işi zora girebilir.
Evet. Doğru.
Yani Tansu Gürsel aslında Kiev maçını çok eğer zorlu bir engel olarak görmezse Fenerbahçe'nin de sanki beraberliğe hayır demeyecek bir oyun anlayışıyla sahada olabileceğini düşünüyorsun aslında.
Ben kazanmaya çıkacağını düşünüyorum yine Fenerbahçe'nin. Sadece o son bir çıkış noktası olarak cepte durur diye düşünüyorum.
Hı.
Diğer tarafta Rennes'in oyun anlayışıyla Fenerbahçe'nin aslında tarzı birbirine birazcık zıt. Yani Rennes daha tempoyu düşürerek oynayan bir takım. Uyutuyor biraz rakibi. O esnada da gol bulabiliyor. Normalde izliyorsun Rennes maçını mesela. Ya bu maç 2.5 alt biter falan diyorsun. Yani hani beraberliği biraz zor bozarlar diyorsun. Bir bakıyorsun kazanmışlar <laughs> yani. Öyle enteresan bir takım. Ama bir şekilde o skoru bulabiliyor.
Aslında ilk maçta benzeriydi. Yani Fenerbahçe çok dengeli bir maç oynuyordu ilk yarıda.
Evet.
İkinci yarıda bir anda Rennes 2-0 yaptı mesela maçı.
Yani işte anlık çıkışları olabiliyor Rennes'in. Fenerbahçe'nin de öyle mesela peş peşe golleri gelebiliyor. O konuda bir tempoyu yakaladığı zaman Fenerbahçe devamını getirebilen bir takım. Yani ben de senin karşılıklı gollerine katılıyorum. Hiç tarafa da gideceğim bir mücadele değil. Yani onu söyleyeyim. Berabere de bitebilir bu maç. Hani maç içerisinde her iki taraf da bunu yeterli görebilir. Fenerbahçe tabii ki baktığın zaman bir adım önde kendi sahasında oynayan bir rüzgarı arkasına almış bir takım var. Ama karşılıklı goller bence bu maç için ideal seçim olur.
Ben tercihimi taraftan yana kullanacağım. Maç sonucu bir oranı da gayet güzel. Fenerbahçe'nin daha iyi bir takım olduğunu düşünüyorum Rennes'den. Daha iyi oynadığını da düşünüyorum bu zamana kadar. Evet, Rennes de çok iyi bir takım olabilir. Haftalardır mağlup olmuyorlar ama 50 bin kişinin önündeki Fenerbahçe'den galibiyet bekliyorum ben. Önerim maç sonucu 1. Barış abi senin?
Sen sızı aldın. Devam et bence. Bir önerim var.
Yok, buyur sen devam et.
O zaman İtalya'ya gidelim. İngiltere'ye gidecekti herhalde yine.
Biz Sivas'a gidecektim.
Pekala.
<laughs>
<laughs> Çok farklı oldu bu.
Sivasspor Cluj karşılaşması. Sivas.
Ülkede kalmak istedi.
Evet, ben Sivasspor'un maçı gollü geçecektir diye düşünüyorum. Hem atıyorlar hem yiyorlar. Bir önceki karşılaşmada Ballkani maçında hem ilk maçtaki mağlubiyet sürpriz olmuştu hem ikinci maçtaki galibiyet bana biraz sürpriz olmuştu. Ama bir şekilde gollüyor Sivasspor. Avrupa'da hücumda da iyiler. 2.5 üstü ben burada kuponları önereceğim.
Yani grupta Cluj'un iki kez Slavia Prag'ı yenmesi de çok büyük sürpriz aslında.
Evet.
Hele deplasmandaki.
Hele deplasmandaki ama orada da Slavia Prag'ın neler kaçırdığını tekrar özeti izlemeyenler izlesin. Yani inanılmaz bir <laughs> maç vardı. Keza aslında Sivasspor'un da Cluj deplasmanında Cluj'un de çok pozisyonu vardı.
Aynısını diyecektim. Aynısını diyecektim, evet.
Yani Sivasspor yine bence pozisyon verebilir kalesinde. Ama Sivasspor'da böyle galibiyete daha uzak olduğu maçları kazandı. Mesela Slavia Prag'dan puan almasını da beklemiyorduk. Onu da başardı. Grupta ilginç bir dalgalanma var her takım adına. Ben bu maçın da beraberlikle sonuçlanacağını düşünüyorum.
Yani ben Cluj'un birinci turda eleme turundaki Pyunik maçını hatırlıyorum da Ermenistan deplasmanında. O kadar keyifsiz bir maçtı ki. Yani oradan o Cluj buraya geldi ya. Çok yani inanılmaz bir puan topladı bu grupta. Şimdi Sivas çok iyi bir duruma geldi bence. Özellikle Trabzonspor maçında Süper Lig'de ilk yarısında 1-0 gerideyken neler kaçırdı. Ciddi anlamda pozisyonlara girdi. Ben Sivasspor'un yavaş yavaş istenilen seviyeye geldiğini düşünüyorum. Ve Cluj karşısında da Sivasspor'un ilk yarı bir gol bulacağını düşünüyorum. Ben ev sahibi 0.5 üstü ilk yarıdan alacağım.
Yani Sivasspor aslında senin dediğin gibi haftalar ilerledikçe biraz daha ritmini buluyor. Niye? Yaşlı kadro. Geç form tuttular. Aslında bunu Ağustos-Eylül aylarında da konuştuk. Hani yayınlarımızda, canlı iddia yayınlarında daha çok. Ağustos-Eylül aylarında bunu konuştuk. Maçlar oynandıkça böyle Ekim sonu, Kasım gibi Sivasspor daha böyle potansiyeline ulaşır şeklinde bir düşüncem vardı zaten benim.
Bir de o yeni transferlerin takıma
Ona paralel gidiyor. Enji'ye özellikle biraz daha adapte oldu.
katılması. Saba da fena değil.
Sabah zaten muazzam.
Sabah çok fark yarattı.
Gelir gelmez katkı vermeye başladı.
Evet ya.
Gelir gelmez katkı vermeye başladı.
Ama Enji de forma numarasının hakkını vermeye başladı.
Evet. Şimdi Cluj'un genelde grup maçlarına baktığımızda çok yüksek skorlu maçlar çıkarmadığını görüyoruz. İşte senin söylediğin o Romanya'daki Sivasspor maçında çok pozisyona girdi, atamadı. Slavia Prag maçında çok pozisyon verdi, yemedi. Böyle enteresan bir takım. Çok da skorlu geçmiyor maçları ama Sivas'ın o iç sahadaki açık oyunu, aldığı riskler, savunma problemleri bu maçta oyunu, skoru gole açık hale getiriyor. Benim aklımda böyle 1-1 gibi bir skor var bu maçla ilgili.
Karşılıklı gol ve beraberlik.
Evet.
O zaman İtalya'ya şimdi uzanalım mı?
Uzanalım.
Sıra geldi.
İtalya'ya uzanalım.
Uzanalım.
Fiorentina Başakşehir'i ağırlayacak.
Müthiş bir maç bizi bekliyor bence.
Yani grupta 10 puanla lider olan bir Başakşehir var. 7 puanda Fiorentina var. Fiorentina mutlak 3 puan parolasıyla sahaya çıkacakken Başakşehir 1 puan alıp dönmenin hesaplarını yapacak diye düşünüyorum.
Ki bir puan da son 16'yı garantiliyor.
Yani grup liderliği.
Ve bir gol atmaya çalışacak. Yani hani atacağı bir gol çok değerli olacak Başakşehir için. Fiorentina'nın o savunmasına ben atar diyorum. Sen <laughs>
Ben de atar diye düşünüyorum. Burada da ya bütün maçları beraberlik dediğim gibi oldu ama burada da ben bir beraberlik bekliyorum ve ilk yarıda da ayrıyetten ilk yarı sıfırı değerlendireceğim. Başakşehir çünkü kontrollü olacaktır. Bir puan işine geliyor Başakşehir'in.
Evet.
Fiorentina riskleri alacaktır ama ben Başakşehir'in yine Fenerbahçe maçında olduğu gibi ilk yarıda maçı tutabileceğini düşünüyorum. Burada ilk tercihim ilk yarı sıfır olur. Maç sonunda da beraberlik bekliyorum açıkçası Başakşehir. Çünkü Fiorentina bana güven vermiyor. Yani genelde iç sahada çok daha iyi oynayan bir takımdır Fiorentina ama mesela Lazio'ya 4-0 kaybettiğini gördük.
İyi de değiller bu sene.
Yani rakibin iki katı şut çekip iki katı pozisyon bulup gol atamamaları çok enteresan olmuştu.
Bu hafta 7 gollük maça ne diyorsun?
Bu hafta biraz Inter maçına doğrandıklarını düşünüyorum açıkçası.
Ama savunmaları çok kötüydü.
<laughs> Savunmaları dökülüyor. Orası ayrı.
Yani bireysel hata var.
Evet.
Kombine hata var. Yani savunmaları gerçekten Inter çok az geldi. Neredeyse her gelişinde demeyeyim de %80'inde gol attı yani.
<laughs> Evet.
Hani Fiorentina aslında daha iyi oynayan taraftı maçta. Ama o savunma varken olmaz. Başakşehir'den de gol yerler o yüzden yani.
Yine aynı görüntüyü görebiliriz. Yani Fiorentina maçta çok daha iyi görünen taraf olabilir ama Başakşehir golü bulur diye düşünüyorum.
Evet.
Ben de seninle aynı yerdeyim.
Aynen öyle.
Burada da benim gollü beraberlik beklentim var. 1-1 gibi.
Ben de Başakşehir'in çifte şansını, oranı da güzel şu anda 1.69.
Bendeki de bu. Evet.
Kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Beraberliğine de Görkem'in paralel aslında ama Başakşehir kazansa bile şaşırmam ben bu Avrupa'daki performansıyla. O yüzden beraberlik riskli geliyor bana. Çifte şans.
0-2'nin güzel yanı da şu olacak burada. Fiorentina liderlik için risk aldığı dönemlerde Başakşehir gol atıp galip de gelebilir son dakikalarda. Peki.
Sırbistan'a götür bizi Görkem.
Kızılyıldız Trabzonspor. Trabzonspor Monaco zaferiyle diyorum çünkü 4 gollü inanılmaz bir galibiyet. Kimse beklemiyordu diye düşünüyorum.
Bence zorlu fikstürden çok çok iyi çıktı Trabzon.
Çok önemli bir galibiyet aldı.
Monaco, Beşiktaş, Sivas.
Ve grupta çok ciddi söz sahibi oldu. İşler kötü gidiyor gibi gözükürken. Ama şimdi bu galibiyeti taçlandırma zamanı. Burada yenilmemesi lazım Trabzonspor'un. Çünkü grupta puanlar çok yakın.
Kesinlikle.
Her galibiyet bir takımı inanılmaz ivmelendirecek durumda. En azından yenilmeden dönmesi lazım. Ama Sırbistan deplasmanları kolay değil. Ben burada karşılıklı gol vara yöneleceğim.
Kızılyıldız'ın grupta ve kendi liginde zaten oynadığı maçlar ortada. Grupta da son 3 maçı hem karşılıklı golle bitti hem 2.5. Trabzon tüm maçları 2.5 üstü bitti grupta. Üçünde de gol varı kazandırdı. Yani bugün konuştuğumuz bu temsilcilerimizin maçları arasında böyle en böyle bağıran gol var maçı sanki.
Doğru.
Katılıyorum, evet.
Yani her maçta gol attı Trabzon. Yiyor da. Kızıl Yıldız'ın da iç sahada yediğini görüyoruz. Yiyebiliyor.
Evet.
Dolayısıyla gol varı en uygun maç bu. Görüntü o.
Diğer yandan ben Trabzonspor'un da kaybetmeyeceğini düşünüyorum. <laughs> Çifte şansı için oranı güzel. Trabzonspor'un 1.45. Tabii ki daha düşük Başakşehir'den ama gollü bir maç beklemekle birlikte Trabzonspor bence mağlup olmayacak, en azından bir puan. Kızılyıldız'ın oyunu çok yetersiz çünkü.
Perşembe günü temsilcilerimizin maçlarını detaylandırdık, yorumladık. Perşembeden Avrupa Ligi veya Konferans Ligi'nde <laughs> yani yine bir Cincinnati yanımızda.
Onurcan'a sözü bırakalım yine.
Onurcan.
PSV Arsenal karşılaşması var.
Şaşırttı.
Allah Allah.
<laughs> Yine var. Geçen hafta da vardı. Kimsenin Avrupa maçı yokken bu maç vardı.
Evet.
Üst üste oynayacaklar. Çok sıkıcıydı geçen haftaki maç.
Evet maalesef.
Yani gerçekten maalesef. Keşke maç iptal olmayaydı da City Arsenal maçı oynansaydı. Arsenal yenilseydi muhtemelen. Hafta sonunda Southampton'a mağlup oldu Arsenal. İyi değildi. Ama burada
PSV de Groningen'den 4-7.
işte bu iki takım da, yani özellikle PSV'nin ve artık puan almak isteyeceğini, galibiyeti isteyeceğini, Arsenal'da muhtemelen bir rotasyon yapacak. 2.5 üst oranı çok iyi değil 1.40'larda ama ilk yarı golü riskine gidemiyorum. Benim ilk maçta da ilk yarı 1.5 üstüm vardı. Yaktılar beni biraz. Burada o kadar ileriye gitmeyip sadece 2.5 üstü alıp çekiliyorum.
İlk yarı taraf golü olmaz mı o maçta sence?
Bol şans.
İlk yarıda Arsenal golü, evet, çok da çok güzel bence.
Değil mi? Yani bir Arsenal golü veya PSV golü de olabilir aslında.
İkisi atsa da şaşırmam. İlk yarı 1.5 üstü de şaşırmam ama işte ilk maç yaktılar beni.
Yani.
Uzaklaştım. O yüzden bir uzaklaştık PSV ile.
Yani Groningen'in galibiyetiyle PSV'ye bakış açım değişti abi. Yani 4 maçtır kaybettiler ligde. Geldiler PSV'ye 4 attılar ya. Haftanın en büyük sürprizlerinden de bence Hollanda Eredivisie'de.
Evet.
O yüzden ben bu maçtan uzak duracağım.
Bir de Arsenal 5 puan farkla liderken hani Görkem'le ben de oynayabiliriz bu maçta, bilmiyorum.
Maçı canlıya bırakacağım.
U14 takımından çocuk getirebilirler.
Ha bu arada bahsettiğin üzere yani Arsenal kaybetse de bir şey olmuyor yani.
Evet.
Doğru.
O 12-7.
Ya hep rotasyon
12-10 olur yani.
Evet.
yapıyorlar zaten de bu sefer ekstra rotasyonla rotasyonu da olabilir. Onurcan dediği gibi çok genç oyuncuları görebiliriz.
Arteta çıkıp oynasa şaşırmam belki yani. O bile olabilir.
Ne yazıyoruz kuponumuza? Üst mü?
Üst.
Bol şans.
Var mı görüşünüz, ilaveniz ya da Perşembe'den?
Onurcan'a bol şans diliyorum.
Peki Hollanda demişken ben de AZ Alkmaar'ın Vaduz önünde galibiyetini bekliyorum diyeyim.
Teşekkür ederim.
Güzel.
Çarşambadan önerileri almaya başlayalım.
Barcelona Bayern Münih.
Müthiş maç ama işte o kadar da isminin taşıdığı ağırlığa sahip bir maç değil.
<laughs> Evet.
Bayern Münih önde, bayağı önde. Barcelona zaten Avrupa Ligi'ne kalacak çok büyük bir futbol mucizesi olmazsa. Hani futbol mucizesinden de öte bir şey lazım artık. Avrupa Ligi'ne kalacak gibi. Ben Bayern Münih'ten galibiyet bekliyorum Barcelona. 3 maçta da yeniyor Bayern Münih. Gol yemeden hatta, yanlış hatırlamıyorsam.
Şimdi Barcelona'nın yani işi çok zora girdi yani. Mucizelere kaldı. Yine bir Avrupa Ligi takımı olmaya doğru gidiyorlar. İlk maçta yani Almanya'daki maçta aslında iyi bir Barcelona vardı. Pozisyonlar da buldular. Kaybeden taraf oldu. Zaten Bayern Münih yürüye yürüye gruptan çıkmak üzere. Çıktı yani. Liderliği de aldı diyelim. Ben Barcelona'nın bu sefer gol şanssızlığını kıracağını düşünüyorum. İlk yarı karşılıklı gol var bekliyorum ben.
Oo.
Bayern Münih zaten atar yani.
<laughs> Tansu
Bayern Münih zaten atar.
Gürsel'in bakışı nasıl? Ne bakışıydı abi o?
Yani tebrik ediyorum bakışı. Kendisi çok takdir ettim. Güzel, cesur bir
Kazanan kuponunu tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
tercih oldu. <laughs> Bende de ilk yarı Bayern Münih golü var. Yani hani Barcelona'ya o kadar güvenemedim ama iyi mantık yani olabilir.
Bir tane
Ona bir şey diyemem. İtiraz etmiyorum.
kaybedecek hiçbir şeyleri yok.
Evet.
Bayern Münih de gol yiyebilen bir takım. Ligde özellikle. Ben rahatlamış şekilde Avrupa'da da gol yiyeceğini düşünüyorum bu hafta.
Evet. Ya ben biraz daha orada riski minimize etmeyi düşünüyorum. Bayern Münih ilk yarıda golünü atar. Barcelona kısmına karışmak istemiyorum. Çok güvenmiyorum. Çok da böyle istikrarlı da bulmuyorum Avrupa'da. Dolayısıyla o kadar ben güvenemedim. Sadece Bayern tarafında ilk yarı golünde kaldım.
Son 5 maçı yenmiş Bayern Münih, çok özür dilerim.
Yok canım.
Ve arada 8-2'lik maç da var. Yani bir diğer yandan 8-2'lik maçı da anmış olalım.
Barcelona'nın düşüşünün başladığı dönemler.
Evet, o gün. O kare gün.
Napoli'ye gidersin dedim ama
Ya Napoli maçına gidesim çok yoktu ama senin için gideyim. Ya gollü bir galibiyetini bekliyorum Napoli. Yani
Devre galibiyeti.
ya bir de
okyanusları geçip derede boğulmaz herhalde yani <laughs> düşünüyor.
Roma başlangıcı inanılmazdı. <laughs> Bak Roma Napoli maçını izledik dün. Orhan'la yayındaydık. Yani Napoli öyle bir 3 dakika oynadı ki bak ama 3 dakika.
3 dakika.
İlk 3 dakika öyle bir top oynadı ki. Nasıl başladılar dedik. Ondan sonra inanılmaz keyifsiz bir maç oynadılar ama Osimhen'in muhteşem kontrolü ve dar açıdan uzak köşeye bırakışıyla kazandılar.
Yine de kazanmayı başardı. Zaten hücum hattı muazzam bir takım halinde yoluna devam ediyordu. Osimhen de sakatlıktan döndü, bir de gollerle döndü. Yani gücüne güç kattı hücum hattı.
Takımı bozar mı diyorduk Osimhen.
Bozmadı.
Artı katkıda bulundu. Kritik 3 puan.
Yine gollü bir Napoli galibiyeti çok olağan gözüküyor.
Yani o Roma başladı ya 3 dakika. O 3 dakikayı biraz Rangers önünde daha uzatır kendisi aslında diyorum. İlk yarı 1.
Güzel.
İlk yarı 1, hatta ben bir adım da ileri gitmek istiyorum. İlk yarı 1 ve 1.5 üst olacağını da düşünüyorum yani.
Ki bunu Napoli yapar değil mi yani? Ev sahibi atar.
Napoli bunu yapar. Rakip de buna müsait bir rakip. Biraz daha böyle o riski yükseltmek istiyorum ben.
Pekala.
Salı gününe geçmek istiyorum ben.
Geçmeyelim.
Geç, var mı maçınız?
Çarşamba güzel maçlar var.
Ajax Liverpool'a değiniriz gibi düşünmüştüm.
Ajax, Liverpool.
Ya Liverpool.
Ya ben orada ilk yarı 1.5 üstler çekilirim yani.
Ben de KG var ve 2.5 üstü alıp yavaş yavaş yoluma devam ederim.
Evet.
Yani İngiltere yazarı olarak yanımızda Onurcan, sen varsın.
Tarafsız. <laughs>
Yani Liverpool'un durumu ortada. Ondan da biraz bahsedersin dedim ama Liverpool'u konuşmasak da olur dedi.
Bir kere Nottingham deplasmanında kaybeden bir Liverpool, ben de konuşmayı reddediyorum.
Ama tam toparlanmıştı.
Ama Avrupa'da farklı.
Çünkü beni çok hayal kırıklığına uğrattılar. <laughs>
Tam tersi aslında nasıl kaybeder diye konuşulur.
Tam toparlanmıştı Liverpool. City galibiyeti, West Ham galibiyeti.
7 gollü Rangers galibiyeti var.
Ya onu saymasam bile hani iyi başta iyilerdi.
İşte Avrupa'da farklı ama Şampiyonlar Ligi'nde o ligdeki Liverpool yok. Biraz daha motive olabiliyorlar ama sakatlıklar problem yaratıyor bu sefer de.
Evet. Sürekli sakatları var.
Biraz rotasyonu daraldı özellikle kanat bölgesinde.
Sürekli. Yani bazen 11 çıkartmakta zorlanıyor Klopp. Hani değişiklik yapmayı geçtim.
Evet.
11'de bile ciddi sıkıntılar oluyor. İyileşen oyuncular yeniden sakatlanıyor.
Evet.
Trent'in formsuzluğu yine Liverpool'u bir hayli etkiliyor. İşte Salah, evet.
En son Milner oynadı galiba, değil mi? Onun yerinde, evet.
Yani sürekli bir sakatlık, sürekli bir sakatlık ama sakatlığın dışında oyun olarak da Liverpool'un bu yıl geriye gittiğini, orta sahada yapılmayan transferle birlikte özellikle işte Mane'nin gidişi, Liverpool zor durumda. Ben biraz daha oranı da güzel. TGS 2-3 önereceğim bu maçta.
Aa,
Benim gurme tercihimdir.
ben şu an çok uzak bir yerdeyim.
Bence yattı.
Ben 2-2 veya 3-2'lik bir maç bekliyorum ama kime döner onu karar veremediğim için.
Bence yattı. Bence ben yattı diyorum. TGS 2-3 kuponunu işaretlememesi adına ısrarcıyım bu arada.
Yani 3-0 Liverpool kazanır belki.
Ajax bence yüksek ihtimalle ilk yarı gol atar.
Yani Liverpool gol yer.
Biraz önce sen Barcelona Inter Bayern maçına ilk yarı gol var dedin ya. Ajax maçı öyle bir maç bence.
Katılıyorum.
Ajax Liverpool maçı.
Bol, bol şans diliyorum sana.
Katılıyorum.
Olabilir.
Hatta ben ileri gidiyorum. İlk önce Ajax'ın golünü alıyorum yani. İlk yarı ev sahibi 0.5 üstünü alıyorum. Onurcan'ın bir sonraki yayında bu yine tepkilerini sen gündeme getir ama lütfen.
Tabii.
En son getirmemiştin Liverpool'u konuştuğumuzda.
Liverpool ağır taştır. <laughs>
Ya ama Ajax'ın ben bir kere hocasına çok güvenmiyorum. Başta bir hoca problemi var Ajax'ın yani. Alfred Schreuder, Hoffenheim'dan hatırlıyorum ben Schreuder'ı. Daha önce Ajax'ın da teknik ekibinde Ten Hag'ın yardımcısı olarak çalışmıştı. Yani hani Ajax'ın hocası olacak bir potansiyeli taşımadığını düşünüyorum. Ama hani bir şekilde 1.5 üstüne, ilk yarıda 1.5 üstüne gider. Karşılıklı gol de olabilir de. Ajax'ın oyunu böyle ilk önce domine ederek başlaması bana biraz uzak geliyor.
Yok, kaybedecekleri bir şey olmadığı için puan cetveli ortada yani.
Olabilir.
Liverpool 9 puanda, Ajax 3 puanda.
Evet.
Hiç kaybedecek bir şey yok. O yüzden çıkarlar. Kendi futbollarını oynarlar diye düşünüyorum. Ajax'ın da içeride çok iyi oynadığına inandığım için deplasmanda da fena oynamıyorlar. Ajax'ın golünden üzülmem diye düşünüyorum.
Katılıyorum ben de. Yani Liverpool zaten bir şekilde yer.
Yani Rangers'tan da yedi zaten biliyorsunuz.
City'den yemedi.
Yani Onurcan Özyurt Avrupa Ligi'nde Arsenal'ı konuştu.
Orada melekler.
Şampiyonlar Ligi'nde ne Liverpool'u konuşuyor, ne Tottenham'ı konuşuyor.
Ben Tottenham. Yani Tottenham'ı sevmem zaten bu. <laughs> Yeri gelmişken söyleyeyim.
Bütün İngiliz takımlarını
Konuşursam kötü konuşurum diyorum.
O zaman salı gününe geçirelim de ben bir İngiliz takım konuşayım.
geç de bütün takımları gömdü yani İngiltere'de.
Konuşmak istiyorsan sana bırakacağım.
Ben sana Benfica Juventus diyecektim ama evet oradan.
Tamam, oradan geliyorum. Onun da çünkü ona bir tercihim var.
Yine bak attı, tacı attı yine İngiltere takımları.
Küsüm.
Benfica kaybetmemeye devam ediyor. Yani Porto'ya da yenilmediler.
Kırmızı kart gördü Porto ama yine kaybedecek gibi oynamıyordu.
Evet, yani ben de biraz daha maç önü aslında Porto'ya daha yakındım. Hani puan farkı olduğu için. Yani beraberliğe yakın ama Porto'nun öne geçebileceği maç oldu. Ama kırmızıdan sonra zaten
Çok hesapları bozdu.
Sezon bitti ya Portekiz'de şu an.
evet biraz öyle oldu.
Neredeyse.
Ben şimdi Juventus ligde tabii 4 attı Empoli'ye ama tabii bu maçı hiçbir ölçü değil. Ama Juventus'ta şöyle bir durum var. Beklediğinizde garip bir yenilgi alır. Beklemediğiniz anda o golü elbet bulur Juventus. Ben Benfica deplasmanında yorulmuş bir Benfica karşısında çok maç yaptılar bu sezon. Tam Paris'e kaybetmediler ama Juventus karşısında kalelerinde gol göreceklerini düşünüyorum. Benim burada KG var tercihim var. Oranı da gayet güzel. Juventus'un çünkü son kurşunu diyebiliriz yani. Burada kazanmak zorunda.
Kurşun bitti abi. İsrail'de bitti kurşun.
Yani yine de bir mücadele edecektir.
Maccabi deplasmanında tanınmaz halde bir Juventus var.
Evet.
Yani şöyle biraz daha zorlasalar Avrupa Ligi'ne de kalamayacaklar. <laughs> O yüzden bu maçta biraz kıpırdanmaları gerekiyor.
Belki
Bir gol atarlar.
orayı.
Yani puan alırlar mı, kazanırlar mı oraya girmiyorum ama gol atacağını düşünüyorum Juventus.
Kaybetmeyecekler bence ama.
Ben de aynı noktadayım seninle. Bunu da tamamen hani son şanslarını olmasına bağlayarak düşündüm. Ya Benfica'nın yine bu arada hani aklımdaki skor 1-1. Yine böyle Juventus'un kazanamayacağını düşünüyorum da. Benfica'nın yine o yenilmezlik serisinde sürdürmesini beklerim. Hafta sonu ben Porto deplasmanında kaybetmelerini bekliyordum. Yani hani bu seri bir şekilde son bulacak, buna da Porto son verecek diye düşünüyordum ama kırmızı kart yani.
Lige de renk gelecek. <laughs> Lige de renk gelirdi. Güzel olurdu.
Evet, renk gelirdi. Ama işte kırmızı kart bütün hesapları bozdu. Yine ama bu maç için alınacaksa karşılıklı gol var. Bence en ideal tercih olur. Beraberlik de hani beraberlik arayanlar için iyi bir seçim olur.
Olur mu bu maç berabere?
1-1 benim kafamdaki.
Ben de 2-2 üst diyorum.
Güzel. KG varım. Herkes katıldığı için çok mutluyum.
Çifte şansım da geldi benim.
Gollü bir karşılaşma. Bence Salı bülteninin en ağır favorisi Sevilla. Rakip Kopenhag olunca.
İhtiyaç da var seviye açısından.
Rakip de uygun.
Kopenhag uygun bir rakip. Yani
Ev sahibi 1.5 üstteyim ben de.
Yani Sevilla galibiyeti. İlk yarı handikap Sevilla.
devrede seviye. Evet.
2-0'lık bir Sevilla galibiyeti izleyebiliriz.
O zaman Onurcan bir Dortmund City'yi konuşsun artık.
Mümkün.
Dortmund City. Ben City'nin Dortmund'u perişan edeceğini düşünüyorum.
Böyle gel işte ya. Böyle gir yayına. Böyle iddialı gel.
Ya ben City'nin galibiyet oranını görünce şaşırdım.
Evet, ben de.
Son Kopenhag maçında takılan City Şampiyonlar Ligi üstüne takılmaz.
O
Ama orada 10 kişi kaldılar ve kendileri öyle istediler.
Dortmund'u bence de ezer. Ya 6 kişi kalsa da Kopenhag yenmesi lazım.
Haaland oynamadı Kopenhag'a karşı.
<laughs> City'nin.
Ama kendileri öyle istedi.
City oynamadı.
Şimdi Haaland eski takımına gol atıp sevinmeyecek. Daha bunu izleyeceğiz. Bu maçta. Dortmund'a gol atacak, sevinmeyecek.
Diyorsun.
Tabii böyle falan yapacak. En az iki golü var.
Yapar mı? Yapar mı?
Yapar.
Var mı geçmişinde öyle?
Yok. Ya burada yapar ya.
Salzburg'a gol attı mı?
Onu hatırlamıyorum da Dortmund bence Dortmund'a karşı sevinmez.
Bence deli gibi sevinir. O adamda öyle bir şey yok.
Robot mu diyorsun?
Ya adam duygusal değil ki. Adam kuzeyli.
O adamda o yok.
Adam kazanmayı oynuyor yani. Atar, şovunu yapar yani.
Ama herkes bir Haaland'ın gol atacağını net değil mi? Yani <laughs>
Atabilir. Ben Dortmund'un da atacağını düşünüyorum ama karşılıklı gol bekliyorum. Yani biraz orada bir
Deplasman 2.5 üst.
o zaman 2 ve karşılıklı gol var.
City'de rotasyon olur diye düşünüyorum.
Güzel olur bu maçta.
Ben Dortmund'u hiç beğenmiyorum. Ben de City galibiyeti bekliyorum. Ben Onurcan'la hemfikirim.
Ya bir kere Dortmund'un da benim hocasından yana problemlerim var yani.
Ama
<laughs> Hocalara takığım ben bu sene bazı hocalara. O Dortmund'un hocasından yana problemlerim var. Onu da daha tam o seviyede görmüyorum ama City rahat, puan tablosunda rahat. Dolayısıyla belli bir rotasyon yapar diye düşünüyorum. Dortmund'dan gol beklerim ben. Yani yine gollü maç olur.
kapanışta şunu sormak istiyorum size. Perşembe, çarşamba, salı böyle geldik. 3 gününde tüm Avrupa arenasına baktığınız zaman kuponumda gerçekten çok inandığım bu tercih şudur diyeceğiniz maç hangisi? Birer maç alsam sizden.
Ben City galibiyetini alırım.
Manchester City.
Ve
City'nin deplasman 2.5 üstünü alırım ben.
Yok, bir taneyi aldık.
Ha, Arsenal üst.
O gitti, o maç artık gitti.
Arsenal üst.
Arsenal PSV.
Shakhtar Donetsk kaybetmez diyorum Celtic deplasmanında.
Shakhtar kaybetmez, konuş.
ben KG var bekliyorum o maçta.
Ben de seviye galibiyeti dedim. Artık oradan geri dönemem.
Kapanıştan önce son bir ekleme yapacağım.
Tabii.
Dinamo Zagreb Milan maçı var. Milan ligde çok iyi gidiyor. Ama bir türlü Avrupa'ya yansıtamıyor. Tabii kırmızıların etkisi oldu Chelsea karşısında. Ben Zagreb deplasmanı en az 2 gol bulacağını düşünüyorum. Gol yiyebilir. O yüzden deplasman 1.5 üstü alıyorum.
Bence yer. 2.5 üstü güzel.
Yüksek oran arayanlara da 2 ve karşılıklı gol var. Teşekkürler.
Rica ederim. Ben Arsenal konuşunca olay oluyor.
Ağzınıza sağlık.
Bu adam hep Milan konuşunca hiç olay olmuyor.
Ama sen programın direkt başına girdin ya, o yüzden tepkileri üzerine <laughs> çektin hemen. Bir de abi diğer İngilizleri gömdün ya.
City'yi gömmedim. Hiç de sevmem <laughs> diye demedim yani onlara. Haaland'dan dolayı o da.
Tansu abi ağzına sağlık.
Teşekkür ediyorum hepinizin.
Yeniden beraber olmak dileğiyle renk kattın.
Umuyorum.
Teşekkür ederiz. Bültende Ne Var programımızın da artık yavaş yavaş sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hafta içi mesaisinde Avrupa Arenası'nı konuştuk. Hafta sonu bülteninde yine liglerle beraber olmayı diliyoruz. Hoşça kalın.